Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve e, takım logoları yapacağız. İç kameraya geçeyim. Beşiktaş'tan başlayacağım. Çünkü Beşiktaşlıyım. Arkadaşlar bayağı büyük yapısı var bunun. Oradan bakarak yapacağım. Ama küçük yapacağım. Ondan dolayı rahatsınız. Bir gün de Beşiktaş Fener derbisi var. Ondan dolayı böyle yapayım dedim. Ee, şimdi şöyle yapsam. Arkadaşlar çok benzemeyebilir bu arada. Haberiniz olsun. Hatta şunları bir tane daha uzatayım. Şimdi buradan ben bayağı bir kat çıkayım. Tamam, şu anlık bu kadar yeter. Şimdi dokuzu yapacağım. Yeri bulmam lazım. dokuz ve sıfır yapacağım. Bu arada siyah beton kullanıyorum. Beyaz beton, siyah beton, bir de kırmızı beton Beşiktaş için yeterli oluyor. Şöyle kapladım buraya. Şimdi buraları kaplayalım. Çok fazla yukarı yapmam tahminen sayıları. Hemencik. Arkadaşlar bu arada oruçluyum. Aa, dur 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 dur. Dur. Şuraya koysak iyi olur mu? Abi dur dur, çok kötü oldu, dur ya. Çok kötü bir şey oldu. Bunun yanı çok büyütmem gerekecek ya. Böyle olur herhalde ya. Yanına bir tane daha siyah koyacağız. Şöyle.
Bu sefer de siyah küçük kalıyor. Dur, dur. Şunu şöyle koyalım. Kır buraya. Yanlara siyahla çıkacağım. Bir tane daha. Olan bana oldu. Hemen cicik. Tamam. Böyle oldu. Kaç tane? Bir yana bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört. Bir yukarı bir yana. Bir yukarı. Bir yana. Bir yukarı. İki yana. Tamam. Yaptım. Arkadaşlar küçük yapacaktım ya. E, o birazcık olmamış olabilir. Çıkarttım. Şurada. Sayıları yapınca göreceğiz nasıl olduğunu. Hemen cicik. Arkadaşlar ben yapınca devam edeceğim. Arkadaşlar ben bayağı bir yaptım. Gördüğünüz gibi. Ee, şuradaki sıfırı siz görmeyin. Onlar birazcık bitişik oldu. Bir saniye ya. Aslında düzeltebilirim. Kır abi şuradan dokuzu. Kır kır kır. Tamam, dokuzun yerini tamamen kırdım. Şimdi burayı kapayım. Şununla bir. Düzelteceğim şimdi. Gel. bir, iki, üç, dört. Bekle. üç. Yukarı çık. Tamam. Kır buradan da bir tane. Tatam. Oldu. Hatta şu sıfırı da şöyle yapayım. Yanlış yaptık. Arkadaşlar hava durumunu düzelteceğim bu arada şimdi. Bekleyin.
Böyle oldu. Ee, normalde siyah birazcık daha geniş yapmam lazımdı. Tam o düzelir şimdi. Gelin biz de o sıra K'yi yapalım. bir, iki, üç, dört, herhalde hadi beş olsun. Ee, bir de üç tane buradan kırsak yok. iki kırsak. Tam ya böyle oldu. Böyle oldu. Olmadıysa düzeltiyorum. Hatta durun şöyle yapalım. Şuraları tutalım. Yapalım. Bunu da kıralım. Böyle sanki daha güzel oldu ya. Aynen böyle daha iyi oldu. Ee, bu arada hemencecik şu kısmı tamamlayayım ben. Ee, sınav haftanız nasıl geçti? Dördüncü sınıfsanız bildiğiniz gibi sınavlar dördüncü sınıfta başlıyor. Bir de hangi takımlısınız? Bunları yorumlara yazın. Şimdi dur. Dur şimdi. Oraya kadar çıkıyorum. Sonuncuyu koymuyorum. Tamam, ben buradan çıkmaya başladım. Gelmek üzereyim. Geldim. Hatta geçmişim. Tamam. Böyle temelini attım. Şimdi buranın içini dolduracağız. Hemencik dolduralım. Arkadaşlar bu arada Beşiktaşlıysanız bu videoyu durdurarak siz de yapabilirsiniz. Tabii pardon, durdurarak değil bakarak. Çünkü ben bayağı bir kısmı durdurdum, yani kestim.
Kesmeden yapsaydım bu video bir saat sürecekti çünkü. Hemencecik şuraları dolduralım. Arkadaşlar artık siyah renk görmek istemiyorum. Bu ne? Gözüm gitti. Bir de karanlık olduğu için nereye koyduğumu da göremiyorum. Tamam. Böyle oldu. Bu arada çaktırmayın, birazcık ağırın üzerine geldi. Şimdi buradan başlıyorum. Üstünü doldurmaya. üç e, birazcık yapacağım. Sonra zaten bitireceğim. Bir tane de şöyle koyalım. Bakalım orada da mı öyle yapmışız? Evet. Bir saniye, kaç atladık? Kıvıl. Heh. Bir, iki, üç atladık. Bir, iki, üç. Koy şunu. Kır buraları. Şimdi bunların arasına yol çekelim. Gel. Aşağıda bu arada bir tane fazlalık var. Şuradan gördüm. Tamam. Nasıl oldu? Böyle oldu. Hadi son iki yapalım. Şöyle beyazın sonuna. Bir tane buradaki beyazın sonuna. Bunların arasını yapalım. Tamam. Şimdi bir buraya, bir de buraya. Buraya değil. Şuraya. Tamam. Bunların arasını yaptık. Sonra buraya da koyduk. Ve Beşiktaş sembolümüz bitti. Bir saniye, şuraları şöyle yapsak daha iyi olabilir. Buraları böyle yapsak daha iyi olabilir. Şurada fazlalık var. Böyle oldu. Ee, yorumlarda kaç verdiğinizi yazabilirsiniz on üzerinden.
Ee, diğer kanal, ay diğer kanalları diyorum ya. Diğer takımların sembolünü de yapmamı istiyorsanız bunu seri haline getirebilirim. Ee, bu arada bu arada bütün liglerden söyleyebilirsiniz. Yeter ki çok zor olmasın. Beşiktaş sanki zor değildi ya. Tamam, zor da olabilir. Ama Barça falan söylemeyin bak sakın. Real Madrid ve Barça yok. <laughs> Tamam mı? Ee, arkadaşlar bütün video boyu yağmur yağdı. Bu ne ya? Tamam. Oldu. Bir de şöyle. Tamam. Her zaman gündüz etkinmiş. Ee, hemencik videoyu kapatalım o zaman. İnelim. Duraklat ayarlar. Gel buradan video. Üçüncü şahıs önden. Ve arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoma like atın. Yorum yazın. Hoşçakalın ve bye bye.